Murat abi, dün akşam aslında sezona istediği gibi başlangıç yapamayan iki takım Dallas Mavericks ve Brooklyn Nets arasında bir maç oynandı. Uzatmada Dallas 129-125 kazandı. Böylelikle Mavericks 2-2 oldu. Nets ise 1-4'e geriledi. Hem iki maçı, hem iki takımın sezon başlangıcını hem de dün akşamki maçı biraz değerlendirmenizi rica edeceğim.
Evet, yani ikisi de istediği gibi başlayamadı ama şimdi Dallas 4 maç oynadı. 3 tanesi dün akşamki maç dahil deplasmanda ve New Orleans'la Phoenix'e ikişer sayıyla kaybettiler. Yani Dallas'ta öyle bir panik havası falan zaten olmaz.
Yok.
Yani dün akşam da Doncic inanılmazdı. Yani 41 sayı, 11 rebound, 14 asist, 3 top çalma ve sahadayken artı 20 sayı Dallas uzatmaya giden bir maçta. Yani step back, üçlük, eşleşmeye göre potaya gitme, eşleşmeye göre orta saha, orta mesafe şut ama en önemlisi özellikle maçın kritik anlarında ve uzatmada 3 kez onu yaptı. Yardım gelmeye başlarken veya yardım geldiğinde boş adamı bulması. Yani uzatmada da Tim Hardaway Jr. ilkini attı.
Evet.
Sonra Maxi Kleber, sonra Reggie Bullock, 3 tane arka arkaya dikkatleri üzerine çekip verdiği pas. Zaten Doncic seçimleri doğru yaptığı zaman yardımın gelmesi veya geldiği yere göre hakikaten durdurulması mümkün olmayan bir oyuncu hücumda. Yani bunu dün en iyi şekilde de bence gördük. İnanılmaz oynadı. Şimdi Nets tarafına geçtiğimiz zaman Kyrie ile Kevin Durant toplam 76 sayı atıyor. 10 rebound, 9 asist, 5 de top çalma ve evinde kaybediyorsun. Yani Nets'te evet dünkü maç uzatmaya gitti ama şimdi New Orleans'dan 130 yediler. Toronto'dan 105 yediler, kazandıkları tek maç. Memphis'tan 134 yediler. Milwaukee'den 110 yediler. Dün akşam da 129 yediler. Yani Kyrie ve Durant gibi iki oyuncun da olsa yani 120'lerde 130'larda sayı yiyerek
All-Star maçı gibi.
yani şey olamazsın. Çok iddialı olamazsın. Ama bence Brooklyn'da da paniğe gerek yok. Ben orada bir koç değişikliğine hem de yakın bir zamanda gidileceğini düşünüyorum.
Ben Simmons en azından 6-7 şut kullanmaya başladı. Dün en önemlisi serbest atış çizgisinden 1'de 1'di. Yani şimdi sanki bir ortaokul oyuncusuyla ilgili, lise oyuncusuyla ilgili konuşuyoruz gibi ama maalesef şu anda onun da psikolojik durumu, kendine güveni o seviyelerde. Yani Ben Simmons'ın tedavisinin, ruhsal tedavisinin nasıl gideceği bence çok çok önemli. Şu anda Nets'te hiçbir şekilde Big Three diye bir şey yok. Big Two var. Ama yani savunma bölümü de yani Ben Simmons Zion'ı tutamadı. Ben Simmons Giannis'i tutamadı. Doncic'i tutamadı. Yani 41 sayı yediler Doncic'ten. 43 sayı yediler Giannis'ten. 38 sayı yediler Ja'dan. Yani tamam, bunlar NBA'in yani elit oyuncuları ama yani sen de elit bir takımsan bu elit oyunculara karşı en azından onları yavaşlatmayı başarman lazım.
Tabii zaten Ben Simmons'ın görevi elit savunmacı olmak. Yani bu insanları yavaşlatmak, saydığınız oyuncuları yavaşlatabilmesi açısından her zaman değerliydi. Hiçbir zaman Ben Simmons şutuyla, hücumuyla değil, daha çok işte All NBA seçildiğinde veya en iyi savunmacı takıma seçildiğinde hep bu yönü önde olduğu için Ben Simmons konuşuldu. Hatta Brooklyn takasından sonra sonunda Brooklyn'e bir savunmacı geldi. Durant evet Warriors günlerinden bu yana savunmasını bir seviye arttırdı. Şimdi elit bir savunmacı daha geldi. Brooklyn'in savunma yönü biraz yukarıya çıkacak diye beklerken 2 senedir oynamayan, hatta Kyrie'nin de basın toplantısında 2 senedir bu adam basket oynamıyor, bir rahat bırakın, bu kadar kibar olmayan bir şekilde ama bir rahat bırakın dediği Ben Simmons'dan şu ana kadar neredeyse attığı sayı kadar faul yaptığını görüyoruz. Bu da hiç hazır olmadığını, hakikaten 2 senenin oynamamanın getirdiği iyi yaptığı şeylerde de geri gittiğini görüyoruz. Yani kötü yaptığı şeyleri zaten hep konuştuk ve hep konuşuluyor. Ama onu iyi yapan şeyler, işte pas alışverişinde yaptığı asist sayısı, hızlı hücumda topu taşıyıp tempoyu arttırması, savunmada elit bir savunmacı olarak 1'den 4'e kadar en azından bazen 5'e kadar oyuncuları savunabilmesinden bahsediyorduk. Bunların şu ana kadar hemen hemen hiçbirini göremiyoruz. Diğer özelliklerinde de 2 senede bir adım ileri gidemediğini görüyoruz. Bu Yani bu takasın 76ers tarafından çok net kazanıldığını işaret etmeye başlayan bir görüntü aslında geriye dönüp baktığımızda. Ama ben orada da değilim. Sizin söylediğiniz noktadayım. Bence Steve Nash'in suyu çok kaynadı. Yani Steve Nash'in gidip gitmesi zaten Durant'ın ben Steve Nash'i istemiyorum demesiyle sahip olduğu kredi zaten hemen hemen çok azdı ve ben tükendiğini düşünüyorum. Orada bir danışıklı dövüş, yani biraz görelim ondan sonra hareket edelim. Çünkü Durant istedi de kovduk gibi olmasın da bir sezonu açalım, performansa göre karar verelim dendiğini düşünüyorum ve performans şu anda açık açık Steve Nash'in ne yaptığını bilmediğini gösteriyor ki hep işte Einstein'ın çok söylenen bir lafı vardır. Deliliğin tanımı aynı şeyi arka arkaya yapıp farklı sonuç beklemektir diye.
Güzel.
Nets 3 senedir aynı şeyi deniyor baktığınızda. Nash, Kyrie, Durant, yanında da işte Harden vardı ama olmadı. İşte Ben Simmons geldi, olmuyor gibi gözüküyor. Ama oyun karakteri ve kimliği açısından değişen hiçbir şey yok. Hücumda ISO oynanmaya devam. Savunmada hiçbir savunma yok. Savunma kimliği yok. Sonuçlar aynı. Onun bir de dramalar var tabii etrafta. Liderlik yok. Lider Durant değil, Kyrie değil, kimse değil. O yüzden Nets'in durumu bence yani görünen köy kılavuz istemez durumu. Eğer Steve Nash yani gidene kadar diyeyim. Gitmezse demeyeyim, gidene kadar. Diğer tarafta Doncic hakikaten sonunda bir sezonu hazır açtı. Bunun çok farkını görüyoruz. Geçen sezon hatırlıyorsanız başladığında en büyük eleştiri ki biz de konuşmuştuk.
Evet.
Fiziksel olarak hazır değildi. Dördüncü çeyreklerde temposu düşüyordu. Yoruluyordu veya arka arka oynanan maçlarda aynı performansı sergileyemiyordu. Şu anda tabii <coughs> yazın oynanan turnuvanın da verdiği bir faydayla diyeyim, iyi açtı sezonu ve de iyi açtığı zaman zaten Doncic'in ne olduğunu hepimiz biliyoruz ve onu izlemek çok büyük bir keyif. Baktığınızda şu anda biraz sonra kendisiyle konuşacağız ama Giannis'le beraber bu ligin yeni şerifleri bizleriz demeye zaten biri diyor, senelerdir diyor da Doncic de o resme kendini katmaya başladı. Benim Dallas için endişem Murat abi şu, hep geçtiğimiz senelerde de olan normal sezonda değil ama playoff'larda o ikili sıkıştırmalar daha çok arttığında, savunmanın seviyesi daha da sertleştiğinde bu iş Hardaway Jr.'la olur mu? Veya Dinwiddie'yle olur mu sorusu. Bence Mavericks'in Doncic gibi bir süper yıldızı yakalamışken onun yanına en azından bir tane daha İnanılmaz bir yıldız olmasa gerekmiyor. Ama bu double'lar geldiği zaman şutör olan, bazı şeyleri belli bir seviyenin üzerinde yapan bir oyuncuya daha ihtiyacı var. Çünkü söylediğiniz gibi bugün aslında 4-0 veya 3-1 olabilirdi Dallas. Çok rahatlıkla olabilirdi. Bu aradaki küçük farkları o küçük oyun, yani bir seviye kaliteyi arttırmaktan geçiyor aslında. Ya iki sayıyla kaybettik, kazanabilirdik de demek başka bir şey. Ya iki sayıyla kaybediyoruz bu maçları. Biz buraya bir parça daha, inanılmaz bir süper yıldız olmasına gerek yok ama bir parça daha eklersek bu mağlubiyetler galibiyetlere dönüşür diye bakmak başka bir şey. Ben ikinci türden bakmaktan yanayım her zaman. Daha da iyisini istemekten yanayım. O yüzden bence Dallas'ın bir hamle daha yapması gerekiyor diye düşünüyorum.
Yok, o kadro genişliği, kadro kalitesi Doncic'ten sonra yani genelde işte birinci yıldız Batman dediğimiz, ikinci yıldız Robin. Burada Robin'i atlıyorlar. Yani bir anda Alfred'lara gidiyorsun.
<chuckles> Tabii.
%100 katılıyorum sana. Şimdi Indiana ile iki maçı var Nets'in. Eğer orada bir 2-0, 2'de 0, hatta belki 2'de 1 olursa Nash'ın kariyeri koç olarak Nets'te bence bitebilir. Yani ama 2'de
Son maçta biliyorsunuz, son maçta bir oyundan atıldı falan, bir kendi ilk defa bir şey gösterdi bench'te. Bütün bunlar bence ona işaret ediyor zaten. Kendisi de rahatsız durumda.
farkında. Farkında. Bakalım Indiana maçları onlara ilaç gibi gelecek. Çünkü Indiana'nın amacı belli. Onu da <laughs> biraz sonra konuşacağız. Ama olası yani kötü sonuç orada alınacak iki kötü sonuç sonrası bence fazla beklemezler. Diyecekler ki sen de değindin. Yani Kevin Durant,
Ben oraya kimi beklediğimi de size söyleyeyim mi?
sen Celtics'li olarak tahmin ediyorum.
Udoka'yı Brooklyn'in başına geçeceğini ben tahmin ediyorum. Çünkü zaten oradan geldi. Boston'da zaten hemen başladı haberler. Aslında kalıcı çözüm şu anda takımın başında, geçici çözüm değil gibi haberler çıkmaya. Ime Udoka bench'e geri dönmeyecek haberleri daha ikinci maçtan başladı. O yüzden Brooklyn fırsatı doğarsa ben onun gerçekleşeceğine inanıyorum açıkçası.
Ve bildiğim kadarıyla Durant'le de onun arası iyi. Birlikte de çalıştılar. Celtics için oh nihayet gitti. Artık ırk.
Tabii. İki taraf için de bence çok, iki taraf için de ideal bir çözüm.
Evet.
Yani Celtics elindeki önemli bir problemden kurtuluyor. Hatta karşılığında belki 3. round seçme hakkı falan gibi bir takas bile gerçekleşebilir. Çünkü kovmak yerine bir takasla almak bile gerçekleşebilir. Diğer tarafta da hakikaten savunmasını iyi yapabilen, geçen sene rüştünü ispat etmiş önemli bir genç koçu kazandırmak oluyor.
<coughs> Ki liderlik problemini de çözeceğini ben kısmen inanıyorum. Yani hakikaten saha dışındaki şeyleri bir kenara park edelim şimdilik. Saha içinde geçen sene gösterdiği liderlik duruşu önemli bir duruştu.
Ama tabii soyunma odasında Boston'da ortaya çıkan şeyler, Nets'in soyunma odası yani
O Nets'in soyunma odasında o sıra ona gelene kadar Murat abi.
<laughs> O da doğru. <laughs>
<chuckles> Orada da o
Doğru bir hamle olur tabii basketbol açısından, o kesin.
bakalım Steve Nash'in görevine ne kadar devam edecek veya Nets'te koç değişikliği yakın zamanda gerçekleşecek mi diyelim ve de bir sonraki konumuza geçelim.